Bugün sizlerle birlikte futbola gireceğiz.
Aynen benim tabletimden.
Sus.
Kes lan.
Otomatik döndür kapat.
Oğlum ne havalara giriyorsun?
Tamam.
Ne havalara giriyorsun lan?
Evet arkadaşlar, oynuyoruz.
Benim hesabımdan oynuyorum.
Bir şey oldu.
Tabii ilk ben oynayacağım arkadaşlar.
No, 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 no.
Arkadaşlar tabii ki de ilk ben oynayacağım. Hayır, hayır, sakın, sakın. Sakın yersin.
Şimdi arkadaşlar, bunun hesabına bakıyoruz. Hiç bakmadım ben.
Bak altına sıçacak.
Arkadaşlar orayı sansürleyeceğiz.
Evet.
Sansürleyebilirsek. Küfür etme oğlum.
Oğlum bana az önce işte demiştin. Oğlum ne yapıyorsun?
Lan bekle. İndir kanka. Uy.
Uy. Ayaz bunu görürse var ya kanka bu çok güzel olmuş. Kanka derdi. Ve beni döverdi. Sonra
Altına yapardı yani.
hesabımı görünce bu şok olacak.
Dur lan. Şuraya koyayım.
Hemen yaparım.
Kardeşim.
Hayır hesaba bak.
Bir dur İspanyol.
Oğlum hesaba bak önce.
Yok abi.
Hesaba bak. Benim ne diyorum? Hesaba bir bak. Hesaba bak. Ücretsiz sakın alma. Heh.
Kanka ben 31'im burada. Bu kadar iyi.
Benim de öyle iyi yapsana.
Şimdi sözleşmede buraya giriyoruz.
Benim de 31. Çok kötü.
Bakalım ne çıkıyor.
Kötü.
Haydi iyi bak. Bak şurası yeşil olduğunda iyi.
Biliyorum. Evet. Ama ben de kötü yapacağım. Lazerler de var ama. Evet. Lam yamur gibi.
Yamar da yamar.
Lamine değil.
Bu kim lan?
Süper.
Robin'le normal. Yani bak. Çok işte.
Maç yapacağız ilk ben.
İlk ben yapayım.
Oğlum lütfen. Sen benim performansımı puan yap.
Lütfen.
Ver.
Ay ben bir dakika.
Flex your biceps to the beat, me and my set
İlk ben yapayım.
Hayır ilk ben.
losing sleep.
Kanka
Just to stay up in the dance.
Bak ilk ben.
Please don't try this life we
Hayır ilk ben.
evet biliyorum ya.
lead. She has no clue that her presence is the
Hayır ilk ben.
Çınar lütfen.
highlight of my week. She thought that I messed with so and so,
Hayır.
Çınar.
but that was just a story. Life is good.
Tabii tamam.
Never partnership guy my homie. I come from that side of South where no fear was your uniform.
Tamam. Ben yapıyorum.
Started dressing bright, reckon days look like a
Tamam iyi tamam.
Kanka.
unicorn. But we was all onto something, this is what we rooted for. Yeah. Long Time living in the city, city.
Evet işte.
Long time living in the city.
Hadi açılsana be kardeşim.
Pozisyon ustalığı oyuncunun en iyi performans göstereceği alanı ifade eder. Oyuncuların uygun olmayan bir pozisyon yerleştirmesi gerçek potansiyeli ortaya koymanız engel olacak. Bu nedenle oyuncuların pozisyona dikkat edin. Oyun planında oyuncu kartını sürüklediğinizde uygun pozisyon gösterilir. Biliyoruz canım.
We got memories. Way before, way before.
Yes, sonunda.
Long time living in the city.
Kaç dakika?
Fenerbahçe ile Fenerbahçe kanka.
Kaç dakika oldu be kardeşim?
3 dakika.
Çüş. Aa, benim
What the? Trabzonlu var man. Trabzonsporluyum. Çınar da Fenerbahçeli. Ben Trabzonsporluyum.
Ama ben
Bu takımın hali ne olacak ya? Bizim takımın hali.
Sana o stoperi diyordum ben.
Savic.
Hı. Onu diyordum.
Fenerbahçe ile Fenerbahçe.
Güzel mi?
Hadi karşım açıl.
Bir dahakine oyundayken kamerayı açar. Çok
Kanka kamera olması lazım ama.
Ne kamerası?
Kamera olması lazım.
Olması lazım.
Ha, bak şu gözükmüyor diye buraya. Hadi kardeşim açıl ya. Kanka senin internet ne? Açılmıyor internet.
Onun yüzünden kanka oyundan çıktı senin.
Kazandın. Kanka adam oyundan çıkmış. Bu sayılmıyor ya.
Lütfen ben yapıyorum. Allah'ını seviyorum.
O sayılmaz kanka.
Ben yapıyorum.
Ya ay.
Bir çocuk Zeko hayır girin.
Ne oldu?
Git 50 altını al sonra kaç.
Altın ne alaka?
GP o zaman.
Coin o.
Ondan öyle.
Coin.
Bak.
87 oldu.
Şu penaltıyı atak bari. Penaltıyı ben atayım.
Penaltıyı sen.
Evet tam penaltı. Penaltıya git. Ben atacağım.
Atamazsan. <laughs> Bir dur kanka benim elime at.
Ne?
Başı değil. Atıyorsun. Atıyor adam. Kamera yok mu lan burada? Gol.
Yes. Ücretsiz ödülü aldım.
Şiş.
Güzel futbol parası.
Oha. Ya Çınar.
Oğlum yapılır mı bu şimdi? Hayır hayır hayır.
Ya Çınar.
Asla sana maçı durduracağım tüm videoları.
Çınar yeter.
Tava me olhando, mudinho, olhei pra ela e digo: sou vaqueiro maravilhoso.
Sana baba.
Vem me encantar. Tira presença do vagalume, se viver pensando no querendo olhar.
Belki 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 belki.
Veneno pinga da boca daquela cobra. Eu tava me olhando, mudinho, olhei pra ela e digo: sou vaqueiro maravilhoso. Esse olho de cobra.
Geliyormuş, gelemez ama.
Gelemez kanka.
Gelemez.
Drogba gelmez ki. Aa, hiçbir şey çıkmıyor. Kaleci Varela yine. 2 saattir maç yapamıyor. Tatlı. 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 Abi galibiyet.
Kanka ben hepsini yiyeceğim.
Kanka abartma sen de. Yapma şunu. Şu maça giriyoruz hocam. Maç yeniyor ha. <laughs> Karan.
Annem mi geldi? Hayır, Ayaz. Annem aramama izin vermiyor ki. Versin. Bakın, soracağım. Eve gitmiştir o şu anda. Unuttu kesin. Gelmiyor. Annem de aramaya izin vermiyor ki. Açıldı.
Açıldı bakalım.
8 dakika olmuş.
Bak.
8 dakika olmuş. Aa!
Ya yapma Çınar.
Arkadaşlar bu az önce olsun.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Açılana kadar. Hayır oğlum bir dur bir dur. Açtım. Arkadaşlar geldik. Trabzonlu var Mendy.
Arkadaşlar öyle bozsun ki.
Ya sussana Çınar.
<laughs> Çok kötü oldu.
Kanka. Bir şey yiyeceğim kulağım. Bir şey.
Biliyorum, videodayız. Tamam.
Hadi kanka.
Osuruklu bir çocuk.
Ya. Kanka. Hocam.
Gözünden
Oha, adam bana kayıyor.
Gözünden boğularak.
Ya kanka.
Ha tamam o zaman. Hayır. Osman, Oğlum Osman'ı var.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Oğlum Osman'ı var.
İsmi ne oğlum?
Bir osuruyorsun. Kendisi mi yapıyor? Biz mi yapacağız?
Bir gün karşı. Atamam.
Zaten kaçırdım.
Hadi karşıyım.
Ay bu kadar şükür ya.
Ya be.
Aa, ben de meşhur.
Oy adam rövaşata vuruyor.
Her zamanki gibi. Alışkınız.
Ya ne yapayım?
Filiz adında yıldız geliyor.
Bizim kanka.
Yıldız geliyor. Altı. Ha?
Hı. Evet, şimdi geliyoruz.
Arkadaşlar, Galatasaray mı yener sizce Fenerbahçe mi? Bunu gör.
Yorumlara bekliyoruz.
Evet. Kim yener söyleyin hadi.
Ya ay,
Ben Fenerbahçeliyim. Artık her kimseniz bilmiyorum ama Aras buna link atarsa kanalını patlatırım.
ay bizim okuldaki Aras diyor.
Evet.
Yani başka.
Arkadaşlar siz bize yorum atın, kanalınızı da söyleyeyim, ben hepsine abone olup hep tümüne abone olup tüm bildirimlerinizi de alayım. Like da atayım.
Ya adam
Kanalınızı yorumlara yazın. Sen o yazan kişinin kanalı da oluyor.
biliyorum.
Sen hücum yapma. Seko hayır.
Ne oldu?
Seko sen hücum yaparsan Virgil van Dijk stoperler forvete geçiyor, forvettekiler stopere geçiyor.
Kanka Virgil van Dijk ne alaka?
Virgil van Dijk forvete geçiyor bildiğin.
Kanka adamlarda Virgil van Dijk yok.
Defans yap, defans. Defans yap.
Galatasaray bu Virgil van Dijk ne alaka?
Defans yap, defans.
Ha yapıyorum böyle işte.
Hayır ama öyle değil.
Hepsi değil.
Değil. Böyle.
Gol yersen senin suçun.
Oy. Hayır.
Niye defans veriyorsun?
Çünkü forvettekiler forvete geçsin, defanstakiler defansa geçsin.
Tamam. Tadic.
Atamaz.
Tadic.
Atamaz öyle. Atıyormuş. Edin Dzeko'yla gitsin.
Hadi kardeşim ya.
Hadi hadi aferin. Aa, Edin Dzeko koşamıyor ki zaten. Sarışın Filiz adına yıldız geliyor.
Abdülkerim Bardak ne? Fenerbahçe'de Abdülkerim Bardakçı ne arıyor?
Bence de. Bir de Fenerbahçe'de Osman'ın ne işi var? Ay şey, Trabzon'un stoperin ne işi var?
Batista Mendy ne alaka? Aa, Batista Mendy aldı topu.
Edin Dzeko bir metre koşamıyor adam.
<laughs> Yo. Ne? Burası
Offside. Ya da free kick.
Dimos.
Free kick. İşte korkak tabii. Kanka ya bizim maç yaptığımız sonradan bu videoyu görürse?
Bir olmaz.
Evet.
Hadi be.
Sarmalı. Arkadaşlar ben yeni şey buldum, bir söz buldum. Hani şarkı. Yeah. Biz hep yeneriz. Akşam da tavuk yaparız. Onu da biz akşam iftarda, onlar değil, maç yaptığımız kişiler değil, o iftarda o tavuğu da biz yeriz. Onlar da bebek gibi ağlar. Ama bence arkadaşlar şarkı kötü. Bir de bunun filtre şarkısı var. Yendik, şişirdik. Akşam iftarda tavuk yap. Yok öyle değildi arkadaşlar. Yendik, pişirdik, tavuk yaptık.
Yenildik.
Yenildik.
14 dakika oldu. Tatlı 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 tatlı.
Atamayacağız biz.
Evli mutlu çocuk. Aa, atıyordum oradan.
Ne?
Evli mutlu çocuklar. Bu ana kulüpte keyfim yerinde. Yani. Maç 1-0.
Çınar yorumcu gönderim var ya.
Tatlı.
Read out our fan club members who are celebrating their birthdays today.
Yarın mı? Ne?
Tatlı yarın yiyecekmişiz.
Ne? Ya ne?
Ve yarın tatlı yiyeceğiz.
Ne yapacağız?
Tatlı da yarın yiyeceğiz.
Ya tatlı oluyordu. Bak.
Sen bu 5 saat sonra tatlı yiyeceğiz.
Boom.
Ya atamayacağım.
Ya Mauro Icardi, bıktım senden ya.
Öyle değil mi?
Gol aldık. Bak şimdi. Adamları bitireceğim.
Seko 2 2 0. Şu bahçe çıkar. Seko. Seko.
Bitti kanka. Yapma. Yapma. Ya. Arkadaşlar, maçı bitireceğim ben. Çünkü yeniliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. Görüşürüz.